Bugünün ana konusuna geçelim. Japonya'daki malum filmlerde neden mozaik var ve sansürün arkasındaki gerçekten bugün sizlere bahsetmek istiyorum. Sadece modern dönemlerle alakalı bir durum değil, tam tersine yüzyıllar öncesine kadar uzanıyor. Edo döneminde Japonya'da shunga diye bilinen erotik resimler vardı. Ayrıca bu resimlerde cinsellik açık açık resmediliyordu. Ama her şey serbest de değildi. Toplumun genel ahlak anlayışına zarar verebileceği düşünülen durumlarda devlet bu tür eserleri ortadan kaldırabiliyordu ya da saklayabiliyorlardı. Ayrıca Edo döneminde Japonya'nın sosyal yapısı çok düzenli olduğu için toplumsal kurallarda ekstra olarak önem verilen bir durumdu. İşte bu yüzden shunga gibi cinselliği açıkça gösteren eserler bazen yasaklanabiliyordu. Bu konuyla ilgili olarak cinselliğin doğal bir şey olarak kabul edildiği ama toplumun gözünün önünde olmaması gerektiğini düşünüyordu diyebiliriz. Bu arada ta Edo zamanından gelen bu düşünce Japon kültüründe bir gelenek haline geldi ve sansürün bugünkü temellerini attı desek yanlış olmaz. İşte Meiji döneminden itibaren böyle daha çok globale, dünyaya, Asya'ya, Avrupa'ya açılalım falan filan, başka ülkelerle, memleketlerle iletişim kuralım olayları da baş göstermeye başladığı için Japonya'nın artık kültürü de her anlamda değişiklik göstermeye başlıyor. Özellikle cinsellik konusunda Batı'nın daha katı olan bakış açısı Japonya'ya yerleşmeye başlıyor. Cinselliğin toplum içerisinde sergilenmesine karşı ciddi bir duruş sergileniyor ve bununla ilgili olarak Japonya bir yandan Batı'nın modernleşme standartlarına uyum sağlamaya çalışırken diğer yandan kendi kültürel değerlerini korumaya çalışıyor. Ayrıca bu kültürel değişimlerde dengeyi sağlamak için de artık cinsellik gibi konulara özellikle daha dikkatli yaklaşmaya başlıyorlar bu dönemde. Sansür dediğimiz olay Meiji döneminden sonra cinsellikle sınırlı kalmıyor tabii. Siyasi içeriklerde, dini meselelerde ve toplumsal düzeni bozabilecek her türlü konuda sansür uygulanmaya başlıyor. Ama cinsellik konusu hep daha hassas bir yerdeydi. Çünkü Japon toplumunda aile değerleri toplumsal düzenin temel taşı olarak görülüyordu. O yüzden cinsellik yalnızca özel alanlarda konuşulması ve yaşanması gereken mesele olarak bugünkü sansür uygulamalarının yasal temelini oluşturan şey Japonya Ceza Kanunu'nun 170. maddesi sonrası oluştu. Bu yasa ilk olarak Meiji döneminde ortaya çıkıyor ve şu an günümüzde bile hala yürürlükte. Bahsettiğimiz yasa şöyle diyor. Müstehcen içeriklerin üretilmesi, dağıtılması ve tüketilmesi yasaktır. Ama burada şöyle bir sorun var. Müstehcenlik tam olarak ne demek? Bu konuda net bir tanım olmamakla birlikte bu yüzden mahkemeler müstehcen kelimesini kendi yorumlarına göre değerlendirebiliyorlar. Sansürün bugün bile devam etmesinin nedenlerinden biri bu yasaların Japonya'da kültürel bir kural haline gelmiş olması. Yani artık bu sadece bir yasa değil, toplumsal bir alışkanlık gibi bir şey. Ekonomik açıdan olaya baktığımızda Japon pornografi endüstrisinin sansürden hem olumsuz hem de olumlu etkilendiğini söylesek yanlış olmaz. Olumsuz tarafı sansür Japon yapımlarının uluslararası pazarda daha az ilgi çekmesine neden olabiliyor. Olumlu tarafı ise sansür Japon yapımlarına özgün bir kimlik kazandırmış durumda. Yani insanlar sansürlü bir içerik vesaire gördüğü zaman aha Japon purnası diyebiliyorlar arkadaşlar.